Siz de arada coşarsınız. Sizden de artık vardır bir derdiniz illaki. Derdi olmayan var mı bu arada? Olmayan. Derdiniz yok. Hiç yok. Zerre miktar. Maşallah ne güzelmiş. Dertsizleri alıyoruz arkadaşlar. Bugün sadece bir derdim var. Yok, şaka şaka. Ben bulurum sizde bir dert, merak etmeyin. O kesin vardır orada. Efendim şimdi bir arkadaşım, aslında bunu özellikle başta istedim. Hepimizin sıklıkla düşündüğü bir şeydir. Hele yaşı bana yakın olanların daha da fazla düşündüğü bir şeydir. 10 sene önceki Sinan Canan'a neler, neler söylemek isterdiniz? Ne gibi nasihatlerde bulunurdunuz? Bulunur muydunuz? Sorunun bu kısmı çok hoşuma gitti. Yani bulunmaya da bilirim. Şimdi 10 sene önceki Sinan Canan bu anlatma işlerine yeni başlayan bir Sinan Canan'dı. Aramızda o günleri bilenler var. Daha başlayayım mı başlamayayım mı ya ben sokağa kendimi atıp da bir şeyler anlatayım mı diye düşündüğüm ama çok büyük tereddüt ettiğim zamanlardı. 10 sene önce olduğu için bu soru ilgimi çekti. 10 sene önce her an şunu yapabilirdim. Yani birisi gelip bana çok daha iyi bir alternatif gösterip ya boş ver, Türkiye'de bu işlerle kimse ilgilenmez. Gel bak seninle atıyorum çok uluslu bir şirket kurup bilmem ne yapalım falan diye bir şey bir aklımı çelebilirdi yani. Öyle bir ikircikli haldeydim. Neden? Türkiye'de bunlarla kimse ilgilenmez diye bir şeyi ben gerçek zannediyordum. Ne zamana kadar? Hayır, bunu kabul etmiyorum. Ben yapacağım. İsterse bir kişi bile dinlemesin, ben anlatacağım diyene kadar bu şüpheyi hep içimde taşıdım. Ama ilk kez 2013 senesinde işte bir televizyon programına davet edildiğimizde ve ondan sonra gelen tepkilere, işte geri dönüşlere bakınca dedim ki iyi ki yapmışım. Eğer bugün 10 sene öncesine dönseydim, kendimi görseydim derdim ki çok da şey yapma, aynen devam et. İyi gidiyorsun ve çok da şey yapmamak lazım diyorum ya her zaman. Onu bir kere daha söylemek isterdim ve o gün hissettiklerimi hatırlıyorum. O gün de kendimi hatırlatmaya çalışıyordum ama 10 sene sonraki ben gelip bana hatırlatsam daha etkili olurdu herhalde. Bu da geçer yahu diye kendi gözlerimin içerisine bakarak bir söylerdim. Ve hakikaten her şey geçiyor. Tabii ki ona filmin sonunu söylemezdim. <laughs> Yani şöyle olacak, böyle olacak. Çünkü geçmişe ilişkin yapacağımız her müdahale bilim kurgu filmlerinden biliyorsunuz geleceğe dönüş falan gibi problem çıkarabilme ihtimali taşıyor. O yüzden ben sadece genel geçer belki bir şeyler söylerdim. Ama bunun üzerine düşünmek çok hoşuma gitti. Arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Belki hepimiz ara ara bunu kendimiz için düşünmeliyiz diye de düşündüm açıkçası. Bir başka arkadaşım, aslında birçok arkadaşım bu soruyu bu aralar çok soruyor. Bu soru en büyük dertlerimizden biriymiş gibi gözüküyor. Soru şu: umudumuzu kaybetmemeyi nasıl başaracağız? Üzülüyorum aslında bu soruları duyunca. Çünkü umutla ilgili bir sorunumuz var gibi. Umut aslında bana sorarsanız bir insanın her şeyi. Çünkü yarın bir şeylerin daha iyi olacağına dair bir inancınız olmasa Yaşamanız mümkün değil. Nefes almanız mümkün değil. Bu dünyada işlevsel olmanız mümkün değil. Ve yarın bir şeylerin daha iyi olacağına dair bir inanç da bizde atavi. Yani atalardan miras gelen bir. Bunu daha önce konuşmuştuk. Mağarada yaşayan avcı toplayıcılıkla uğraşan atalarımız bir gün çıkıp avda bir şeyler avlayıp geri döndüklerinde onların hepsi çok iyi biliyorlar ki her gün bir şey avlamaları mümkün değil. Yani işte 10 kere 20 kere de bir şey avlayacaklar. Dışarıda öyle açık büfe bolluk yok. Ama bir kez bir şey avlayıp geldiklerinde ertesi gün ya biz dün bir şey yakaladık, bugün mümkün değil yakalayamayız, istatistiksel olarak mümkün değil <laughs> falan diye düşünseler de halimiz perişandı. Onlar her gün o gün de bir şey yakalayacaklarını, o gün de bir kısmet bulacaklarına inanarak çıktıkları için bulma şanslarını arttırdılar. O gözle baktılar, o gözle araştırdılar. O sayede hayatta kaldılar. Bu özelliği taşımayanlar, yani gelecekten umutla beklentisi olmama haline sahip olanların erken aramızdan ayrıldığını düşünüyoruz. Ve biz aslında umutla yaşayan canlılarız bu yüzden. Ama bugün ne oluyorsa aslan kaplan bizi kovalamıyor. Antilop avlamak zorunda değiliz. Ekmeğimizi taştan çıkarır gibi bir durum da yok. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda çoğu zaman bakarsanız. Hele medeniyet olarak. Ama umudumuz pek bir kırılgan oldu. Pek bir kırılgan oldu. Bu konu belki müstakil bir programı belki de önümüzdeki yıl hak ediyor. Umut konusunda belki baştan aşağı bir daha konuşmak lazım ama bir kere yarına çıkma garantimiz olmayan bir dünyada eğer yarına çıkarsak ne yapacağımızı biliyor olmak iyidir ve bunu da ne için yapıyor olduğumuzu bilmek iyidir. Bir nedenle yaşamak iyidir. Bir nedeni olan insanın ben umutsuzluğa düştüğünü görmedim. Ama nedeni kaybettiğimiz zaman neden yaşadığımızı, o sabah bizi yataktan kaldıran şeyin ne olduğunu unuttuğumuzda maalesef bunu kaybedebiliyoruz. Bunu elimizden almalarına izin vermeyelim yeter. Yani günün birinde o umut bize kendini kendi içimizden gene gösterecektir diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu soruyu sordurttuğumuz için de biraz üzgünüm. Bazı insanların bu noktaya gelmesi de hakikaten benim biraz içimi parçalıyor. Ve üçüncü, ondan sonra topu size atacağım. İçinde yaşadığımız bu Matrix'in, vay çok ağır girdi soruya, Matrix. Zaten Matrix olayında arkadaşla hemfikiriz. Siz de düşünüyor musunuz böyle simülasyon gibi bir şeyde yaşadığımızı? Bu da böyle iyice bir harcı alem oldu. Evet evet Matrix bu falan diye.
Yapay zeka.
Yani yapay zeka şeyinde yaşıyoruz falan. Hiç de öyle değil ama ne bileyim elinizi kapıya sıkıştırınca gene acıyor. Öyle ne bileyim kurşunları falan bükebilenler var mı? Öyle bir durum olmuyor ama diyor ki içinde yaşadığımız bu Matrix'in kimliğimizi şematize etmesine engel olmanın püf noktaları nelerdir? Yani bir aslında bunu ister bilim kurgusal bir Matrix içinde yaşamak olarak düşünün, isterseniz günümüzün dijital sosyal medya ya da ağ dünyasında devamlı size kimlikler biçmeye çalışan, sizi kutulara koymaya çalışan bir düzen olarak algılayın. Aslında soru bence oldukça alakalı günlük hayatımızla. Bizi şekillendirmesini engellemek için püf noktalar nelerdir? Tek bir püf noktası biliyorum ben. Biraz önce söylediğim şeyin aynısı.
Neden yaptığınızı bilirseniz, yani kendi gündeminiz olursa, kendi derdiniz olursa, biraz önce 10 sene önceki kendimle konuşacağım konu da oydu. Senin bir derdin varsa devam et. Zamanı ne olursa olsun, etrafında ne olursa olsun, senin için biçilmiş rotalar ne olursa olsun, eğer kendi yolun ve gündemin varsa bir şekilde sen kendi yolunu açacaksın, kendi şartlarını belirleyeceksin ve kendi kimliğini ortaya koyacaksın. Aslında benim hayatım boyunca gördüğüm şey bu. Benim de dönem dönem dışarıya uymaya çalıştığım çok dönemler oldu. Şartlar, yaş, bilmem ne, mecbur. O zaman bilmiyorduk falan. Ve bunların hiçbiri sonuçta bana iyi gelmedi. Birçoğumuz bunu deneyimlemiştir. Hiç ruhumuza uygun olmayan bir şeylere bir süre uymaya çalışırız ama başarılı olsak bile böyle bir darlanma hissederiz, bir sıkıntı hissederiz. Ya tam değil falan filan. Ne zaman ki acık yaş kemale erir, ne zaman ki biraz hani etrafımızdaki olanakları fark etmeye başlarız, işte o zaman ha deriz ki bu değil de bir B planı, C planı benim derdime daha uygun, benim rotama daha uygun. İşte o zaman işler değişiyor. Ve dolayısıyla Sinan Canan'ın bu konudaki en spesifik deneyimlerini sormuş, en özel deneyimlerini sormuş. Onlar şimdi çok uzun olur, oraya girmeyeyim ama bir tek şey biliyorum. Sizin kendi amacınız, hedefiniz ve anlamı üzerine kurduğunuz bir şey varsa o durumda neyin içinde yaşarsanız yaşayın, onun size çok etki edeceğini düşünmüyorum. Diğer dertler sonra. Bir de bir dizi sürpriz sorumuz var, çok şaşıracaksınız. Hiç ummadığınız bir yerden geliyor bu sorular. Sona doğru da size onlarla paylaşacağım. Evet, derdi olanlar var mı arkadaşlar? Ne haber? Dertsizleri şimdi hiç konuşmuyorum. Onlar yok. Küstüm ben size. Dertsizler var aramızda. Dertli bir arkadaşımız var. Buyurun efendim, size mikrofon alalım.
Merhaba, ben Gökhan.
Merhaba. Gökhan hoş geldin. Merhabalar.
Hoş bulduk. Yaptığım iyiliklerin cezasız kalmadığını düşünüyorum.
Aha.
En son bir arkadaşımın bir spor branşında başarılı olması için 1,5 yıl emek verdim.
Hı hı.
Kendisi başarıları tesbih tanesi gibi dizerken hiçbir karşılık ve maddi bir şey beklemeksizin verdiğim bu emekler karşısında bir anda beni hayatından çıkarmış oldu.
Hı hı.
En son böyle bir deneyim yaşadım. Hayatımın anlamı olarak belirlediğim insanlara faydalı olabilmek, bilgimi, tecrübemi aktarma çabamın bu şekilde heba edilmiş olduğunu düşünmeme acaba ne sebep oluyor olabilir?
Hangi alanda sormamda mahsur yoksa? Hangi spor alanı?
Atıcılık diyeyim.
Atıcılık. Güzel. Ama mesela siz sonuçta karşılık beklememişsiniz ama bu kişi sonuçta sizin beklemediğiniz gibi herhangi bir karşılık vermemiş ve belki de hani ilişkiniz bozuldu bilmiyorum falan ama burada bence insanın kendisine bakıp da aslında bir beklentiniz varmış galiba sizin orada. Yani en azından bu yaptığınız şeyin takdir görmesi, bir teşekkür, bir işte sayesinde falan demek gibi.
Yaptığı hareketin yani sonuç olarak karşılığında en azından bir kusurum var mıydı onu söylemesini beklerdim.
Evet, yani gene bu da bir beklenti. Yani işte onu diyorum, aslında beklentisiz değiliz. Yani belli beklentilerimiz var. Sanki bu tip ilişkisel sorunlarda biz genellikle kendimizi böyle çok teorik ve temiz bir yere koyma eğilimindeyiz. Aslında bizim de beklentilerimiz var. Biz de insanız. Yani biz de takdir edilmek, biz de karşılığını görmek, biz de ne bileyim bir yerde taltif edilmek falan isteriz. Niye istemeyelim? Ben mesela işte bir sürü öğrencim var şimdi, kaç tane oldu bilmiyorum. Birileri çıkıp da bir yerlerde ya ben Sinan Hoca'nın öğrencisiydim ondan sonra da bunu yaptım deyince evde oturduğum yerde şöyle bir kasılıyorum yani. Ya da hakikaten yatırım yaptığım, ciddi efendim zaman harcadığım birisi işte benden aldığı herhangi bir şeyle yarın bir gün benim hiç ismimi zikretmeden bir şeyler yaptığında belki bozulurum. Yani öyle bir şey pek başıma gelmedi ama içimizde böyle beklentiler olduğunu belki yadsımamamız lazım. Bence bir sürü dert buradan çıkıyor, biliyor musunuz? Biz kendimizi aslında tam incelemiyoruz. Yani beklenti olması normal, beklenti olmaması anormal. Ve beklentimiz yok sanırken kendimizi, o beklediğimiz şey olmadığında düştüğümüz ruh halini de bir türlü kaldıramıyoruz. Bence aslında burada kolaycılık olarak görmezseniz sorun çok o arkadaşla ilgili değil gibi. Bizim ona yansıttığımız ve ondan aldığımızı düşündüğümüz şeyi belki biraz masaya yatırmamız. Yani sizin belki biraz oraya bakmanız iyi olabilir ama hiçbir kişisel sorun böyle 2 dakikada bir muhabbette çözülebilecek kadar basit değildir. Ama dediğim gibi ben her zaman bana bir şey olunca kendime bakıyorum. Tavsiye edebileceğim de en fazla o var.